dokuz Ekim'de saat on otuzda Valilik Tören Alanı'nda A kapısında gerçekleşecek.
Öncelikle tabii Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bu sene doksan dokuzuncu yılını idrak ediyoruz. Kurtuluş Savaşı'mızın eşsiz komutanı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla yad ediyoruz. Dahası devletimizin bugünkü gücüne kavuşmasını sağlayan tüm devlet büyüklerimize, ilim, irfan sahibi insanlarımıza, milletimizin her bir ferdine bir kez daha şükranlarımızı sunuyorum. Elbette hepinizin bildiği gibi milletlerin en kıymetlisi, en değerlisi şüphesiz bayraktır. Çünkü bayraklar hem bağımsızlığımızı hem milletimizin onur ve haysiyetini temsil eder. O açıdan da bayramları en anlamlı kılan şey nedir derseniz bana doğrusu Türk bayrağıdır derim. Bayramlar Türk bayrağıyla kutlanır. Çünkü bayrak bilinci olmayan toplumlar dağılır gider. Birlik ve beraberliğimizi, bağımsızlığımızı temsil eder. Bu açıdan da yıllardır sürdürdüğümüz ve Kocaeli'de devam ettiğimiz her bir eve, her bir iş yerine bayrak asılması ve bayramların bir gelincik tarlasına dönüştürülmesi ve geleceğimizin teminatı sevgili evlatlarımızın bayrak şuuruyla ve sevgisiyle büyümesini amaçlayan bir kampanyayla başladık. Bugün itibariyle iki yüz elli bin bayrağı fiilen burada gördüğünüz standlar itibariyle tüm ilçelerimizde dağıtmaya başladık. Bu kampanyana giderek daha büyük rakamlara ulaşacağından bir kuşkumuz, endişemiz de yok doğrusu. O yüzden de farklılık olsun, bayrağımıza bir kez daha sahiplenme duygusunu artıralım. Gelecek nesilleri bu küreselleşme, globalleşme, ülkemizin üzerinde oynanmak isteyen türlü bir oyunları da bertaraf etmek üzere birliğimizin, beraberliğimizin timsali olan bayrağımızı bir kez daha gündem edelim. İyi bayramlar efendim. Bayramınız kutlu olsun.
Bana niye atıyorsun? Abi niye bağırıyorsun? Sen bağırıyorsun. Harika çiziyorsun. Ressam.